Yapma Fırat'ım, kıyma.
Buradan da fişek çıkıyor normalde de.
Daha çıkıyor ya. Bak çıkacak mesela. Şurada A, B, C. B'de çıkacak.
D'de.
B'de. Abi orta, ortadaki binada fişek var. Hissediyorum.
Hadi o zaman direkt ortaya daldım vallahi.
Tüy, tüylerim ürperdi şu anda. Bu kesin burada fişek var.
<laughs>
Aha gel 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 gel. Gel aha.
Gel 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 gel.
Aha dur M dördü alayım, M dördü.
Gel gel gel. Gel. <laughs> Ya M dördü almaya geliyordu.
<laughs> Dur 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 diyor. Bak. Ve
Yapıştır at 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 at.
alanda mıyız? Alan versin oğlum bir dur.
At at. Yok yok yok. Atıyorsun geliyor at.
Sen ne gözüküyorsa bak sağ altta at. Aa, atma.
Atma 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 atma.
Verdi mi?
Dur. Dur.
Sen şey yapana kadar.
Oğlum bütün binalara niye girdin? Oğlum biri var burada. La pompalısı var.
Biri, biri geldi mi?
Kim lootladı la burayı? üç numara kim?
Ne alaka lan? Buraya geldim ben.
Bir kişi
Adam senin üst.
Siz evdeydiniz.
daha var.
İki kişi.
Bir kişi daha var.
Bir kişi daha var.
Lan bana dedin.
Abi geçiyorsun buradan, adam senin binanda ya.
Ben değilim lan üç numara, ben şeydeyim. Ah. Ben karşı taraftayım.
Allah Allah.
Sen başkasını görüyorsun oradan.
Aha buradakiler kim? Bot mu? Gerçek.
Sen şeye bakıyorsun. Aynı hizaya bakıyorsun herhalde.
Aynen aynen öyle oldu.
Özür dile lan benden.
Özür dilerim Salih
Öp elimi.
D D D.
Reis. Özür dilerim bebeğim.
Öp, öp elimi.
Kızma lütfen. Elini mi?
Öp elimi. Tabii canım.
Elini.
<laughs>
<laughs> Ya sen hayırdır ya.
Kurtlar Vadisi yüzüğümü takayım bekle.
<laughs>
Gördün mü adamı neyle indirdim?
Ya onu bırak oğlum, ben ne dedim size? B'de fişek var dedim. İndim direkt. Zınt diye fişeğin üstüne.
Ulan imkan yok. Ne oluyor lan?
Kapı patlatıyorlar.
Rozhok Tepe'ye aldı şimdi. Aa adam mı var?
Var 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 var.
Ha, karşıda.
Aa yanında adam var. Yok. Karşı tepe. Görünmüyor lan. Tepenin ardında.
Oralarda bir yerde. Karşı tepe değil ya.
Aa jipte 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 gidiyor.
Bana doğru geliyor söyleyeyim.
Üf!
<laughs> O nasıl bir şeydi la?
Solda solda tepede bak. Adam tepenin arkasında. Aynen.
Lan.
Vay.
Ya oğlum niye açığa çıkıyorsun o kadar?
Gel gel. Sesim yok, geri gel.
Biraz daha gitsene abi.
Gel gel gel.
İki baygın.
Vurmasınlar beni gözümü.
Kırk yıllık yoğurtçuyum, böyle kase görmedim.
İki baygın abi.
Kaç kişi?
Neredeler?
Birisi de aşağı.
Hava saldırısı yapamıyoruz mu buraya ya? Ha bende var.
Yok.
Altı gözümüz geldi. Bana mı ateş ediyorlar?
Aşağı evlere kaçacaklar. Ya da geriye gidecekler. Ya düş ya, düş daha, düş daha. Abi nasıl düşmüyorsun ya? Nasıl düşmüyorsun? Biz atsak beş yüz kere düşmüştük ya.
Şurada.
O kadar gittiler mi lan? Ha.
Alttan mı ediyor?
Nerede alttaki?
Alttakine bir bakayım ya şuradan.
Şu binada olması lazım. Fırat abi şurada da var ha.
Tamam biliyorum onları da.
Alttaki öldü.
Alttaki öldü mü? Tamam.
Buradan birini aldım. Alttaydı.
Abi öndekiler var. Çok iyi.
Birisi baygın. Ka- adamını kaldırıyor.
Lan burada adam var.
Oyna oyna Fırat.
Ah be. Ya nasıl oldu öyle?
Vay ananı avradını ya.
Nerede?
Arkadakine bak. Arka, önün arkada, önün arkada.
Yatıyor ya. Otların içinde yatıyormuş ya.
Şerefsiz oldu. İki kişiler.
Bana bakacak şimdi bak, beni bitirmeye çıkacak. Tam benim hizamda. Tamam. Eyüp. Ha buradan beni alırsın.
Abi bunlar oynuyor mu?
Ya yatmış otun içine ya. Sıkamadım da. Geliyor. Geliyor. Öne çık, öne çık.
Alttakini bitirdim de.
Serap önünde. İki kişi. Hadi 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 hadi. Adam Terminator ya.
Baba pompacı ya.
Arapsa var ya, Arapsa var. Yeter ki Arap göster. Ya fişeğe attık gelmiyorsunuz. Ne diyor oyun oyun. Aha kastı mı lan? Kastı.
Ha.
Helikopter.
Nerede?
Nerede? Nerede?
Nerede nerede nerede?
Hadi helikopter. Neredesin?
Araba geldi, araba geldi benim arkama.
Oyna lan korkma.
Ay hiç sevmediğim yer var ya.
Arkandayım korkma. Yatma.
Oha!
İkimizi de lan bu ayrı. Geliyorlar.
Başımıza bela oldu. <laughs> Ateş edemedim lan.
Burada burada.
Kaldır kaldır kaldır. Boss'u kaldır galiba. Kart falan al.
İki yalandan bir tane kaldı lan bu.
Kartı almayın.
Helal olsun, güzel bu oyun.
Üf nasıl alıyor?
Yatın lan aşağı. Ne o?
Serap senin yüzünden öldüm lan.
Aynen.
A V M var bunda, gel.
Ne şanslı adammış lan bu. Bak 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 bak. Artist.
Davalayak mı la?
Dur o zaman.
Biriniz arkada kalsın abi, iki kişi tavalasın.
Salih arkada.
Aa en Zeynep. Çok iyi oynuyor ha.
Ha, o zaman tavaya gerek yokmuş.
Oğlum şov yaptık lan Yasna'da. Salih ben. Eyüp biraz. Eyüp de
Eyüp.
Ya,
yaptı.
Eyüp baktı ya, yapmadı.
ya bırak. Bebelere şov yapıyorsunuz. Sağlam ekip gelince paket oldunuz.
Ne sağlam ekipti lan Yasna'dakiler.
Ya bırak ya.
Her yerde adam vardı. Kilise, garaj.
Ama Fırat abi, Ama biz onları
Hepsinde.
Ama Fırat abi biz onları basmak zorunda kaldık.
basmak zorunda kaldık. O yüzden öldük. O yüzden öldük.
Ya orada ben tek kişi sanıyordum. Şey ben tek kişi kaldı sandım. Öyle daldım ya. Keşke dalmasaydım.
Nereye gidiyoruz aslan?
Arkada Toros'u almışlar. Dur Toros'u alıyorum.
Var mı gelen?
Yok ya, böyle bizim gibi manyak yoktur. Olmamalı, olamaz. Olamaz, olamaz.
Abi, beni blokluyorsun ha.
Kasıyor, niye kasıyor lan böyle? Aa, adam gelmiş buraya. Kaç.
Bu fişek atmışlar.
Ölmeye geliyoruz.
Ne yapayım, direkt dalsam mı?
Dal ulan dal.
Dal ya, dal lan. O bize bak, çarşamba günü video atacağım.
Etinden korkanın kemiğini.
O videoya dalanlar çocuk çocuklar gibi dalacaksın. Aldılar, aldılar.
Oha onun gibi mi dalayım onu?
Fişeğe git, fişeğe git, fişeğe git, fişeğe git. Siktir et.
Fişek.
Tamam yürü.
Solda direkt,
Şeye git.
Nerede?
direkt dümdüz fişeğe git. Sağında, sağında, sağda. Mayta, mayta.
Dur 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 sakin.
Sağda.
Gördüm gördüm.
Kale gel. Fabrikadan atmışlar ya.
Yok. Fabrika mı? Fabrika buraya kadar gelen.
Yoldan mı atmış lan bu?
Yoldan atmış, yoldan. Üstten git, üstten git.
Şu ka şey, mantar al mantar.
Üstten karşı. Adam yolda karşımızda, karşımızdalar.
Tamam abi al.
Bayıldı biri. Üç kişiler. Tamam anasını satayım lan.
Yanaş yanaş. Dur burada.
La dur dur dur. Öleceğiz.
Son bir kişi kaldı.
Ağaç arkasına dikkat et. Arkadan atıyor biri.
Nereden atıyor lan o?
Bu da bayıldı lan.
Abi böyle silah mı olur ya?
Abi lan başkaları geldi.
Başkaları geldi, başkaları geldi.
Aha yukarıda yukarıda. Ananı avradını.
Ah be.
Abi.
Füze attı.
Can basacağım.
Geri çekiliyorum.
Hava saldırısı yapsam.
Fırat'a bak, gönderiyor çocuğu.
Firing sounds detected.
Ay senin.
Aa,
Ay senin ya.
soldan.
Aşağıdan geldi.
Arabanın o taraftan geldi.
Bitmedi mi lan?
Aşağıda aşağıda.
Bir Ziya daha kaldırıyorum.
Fırat. Drop'un orada, drop'un orada.
Tamam, Ziya kaldırdım.
Eyüp.
Yani drop'un orada adam yok.
Ben burada iki kişi bayılttım ya.
Valla ya şeydedir.
Orada orada gördüm.
Firing sounds detected.
Tamam.
Eyüp tut lan beni. Manita gibi peşinde getiriyorum.
Kaldır, kaldır herkesi kaldır. Temiz.
Eyüp bu taraftayım. Nereye?
Ulan gelsen arkandayım lan.
Salih'e git, Salih'e, Salih'e git. Onun canı az.
Ulan.
Gel, geldim ben.
Bıraksana oğlum, çık ya.
Gel Fırat gel. Ulan Eyüp peşinden dolaşıyorum bir saat.
Abi seni görmedim. Yeminle, yeminle seni görmedim abi.
Bir baksana sağına sola. Vallahi
Lan biri geliyor.
Götünden aldım.
işlemiyorum. Benim
Biri geliyor.
Adam geliyor.
üzerime oynuyor.
Sus.
Aa adam.
Bot.
Bot ya, bot. Allah belanı versin ya.
Allah'a şükür.
Lan dedim bir adam daha mı?
Son gelen iki kişi.
Aha biri daha geliyor. Bot.
Abi siz duymuyor musunuz? Arkadan şey yapıyorlar orada.
Ölmüyor la, bota bak.
Duyduk abi.
Bayıldı.
Ben şu M G'yi alıyorum ya.
Şimdi hangi kardeş bana iki x verecek? Bu vermiş. Tamam.
Tokileri mi alsın alacağım mı?
Sokul, sukul, sukul, sukul.
Kasıyor çok.
Toki'yi siktir et.
Tukul mu?
Yürü.
Tabi la.
Tokim.
Aksiyon orada. Sandığı alamıyorlar baksana.
Alamıyor. Bunlar rahatsız ediyor demek ki.
Direkt av kapıdan dal içeriye.
Kaptan da alabilir miyim?
Dal dal.
La dalar, dalarsın lan dalar.
Arkaya doğru doğru. Arkaya doğru. Böyle de gösteriyor.
Uf.
Biz geldik kardeş.
Atlayın atlayın atlayın.
Selamünaleyküm.
Üf.
Adamlar burada. Lan ne yapıyorsunuz ikincisine?
Yukarıda adam. Cam basıyorum.
Ben de.
Üste.
Yo üstte değil.
Üste üste. Basket,
Şeyde mi?
Büyük
basket,
Sinemada mı?
binada da olabilir.
basket sahası.
Ay gördüm.
Basket sahası tarafı.
Kaçtı mı lan?
Aldım aldım. Aldım Fırat. Aa!
Kaç?
Nereden vurdu lan beni? Ek binadan mı vurdu?
Beyler. Aha burada burada burada. Tamam öldü. altı x sekiz x bıraktım.
A V M var mı?
Aa burada altı sekiz var ha.
Oğlum bende de var ya.
O ne lan?
Ek binanın orada araç var.
Ek binada adam var galiba.
Toki'ye bak ya nasıl sıkıyor.
Artist ya.
Dur kafasını alayım bunların bir tane. Bir daha şey yapamasınlar.
Toki e, öndeki Toki çatı.
Eyüp sen göster tamam mı?
Aa. Öndeki mi?
Öndeki mi?
Öndeki öndeki.
Rozhok da var.
Aha baydım. <laughs> Rozhok mu var?
Aha kafası yarıldı.
Aha öldü. <laughs> Lan ne roket attım be.
Aha arkadaşı koşuyor. Kıçından vuramadım be.
Rozhok'ta adam mı var? Hani bakayım. Oo Rozhok tepe.
Rozhok mu var? Bu sefer Rozok'a dönüyoruz.
Evet.
Yok. Arkadaşı geldi, kurta kartını aldı galiba. O gider.
Sandığı açtınız mı?
Ya ihtiyacı olan alsın.
Benim yok. Nerede lan Rozhok? Kimse gözükmüyor.
Ne bileyim ben öyle Rozhok dedi. Eyüp.
Yalan atıyor.
Yalan söylüyorsun. Yalan.
Aa var.
Ya nasıl? Aa orada bak şeyde kulübede.
Lan. Kim arkamda?
Kulübede.
Tamam gördüm gördüm.
Eğil kalk yapıyor. Tam burada.
Gördüm gördüm.
Kaç metre? iki yüz yirmi sekiz.
Tamir kiti bulalım ya.
Bende var bir tane.
Bak nasıl indi gördün mü?
Ah.
Ben atıyorum çünkü.
Hadi, hadi gitmedi mi ya?
Bir tane, iki tane de bende dur. Arabayı tamir edeyim de.
Aa kaldırma kulesinden adam kaldırdılar beyler.
Adam geliyor lan.
Şuradan adam kaldırdılar.
Aa senin öldürdüğünü kaldırdılar ki abi.
Hadi canım ne ara gittiler oraya ya.
Lan iki M yirmi dört yedin, ölmedin ya, helal olsun.
Ee, bu senin öldürdüğün.
Ee, çıkalım buradan ya. Hadi gidelim. Toki'yi mi alalım o zaman? Onlar Toki'ye gelecek.
Kit basayım dur bekle.
Ben basıyorum şu anda.
Onlar lootları almaya Toki'ye gelecek o zaman.
Ama dışarıda değil mi ya?
Hangi kaldırma kulesinden kaldırdılar ya?
Riske gir. Ah!
A
Rozhok Rozhok. Lan kim sürüyor lan?
Yürü. Ya,
Ya sıkmadı sıkmadı Eyüp Eyüp.
Ben sürüyorum da tamir yaptım abi.
Tamir ediyorum ben de ediyorum şimdi dur.
Oğlum kurtar şunu.
yürü lan, roket atıyorlar. Normal takılmıyor.
Nerede lan bu?
Kurtardı, tamam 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 sakiniz.
Spreyim çok kötü ya.
Aa araç. Değilmiş lan. Aa araçmış lan.
La, aha geri geldi
Aa var işte.
Arkamızdan geldi lan.
geri geldiler.
Dal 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 abi dal dal dal.
Üste mi çıktı göremedim. Sık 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 sık.
Eee hala atıyor be köpek. Lan.
Oha!
Yerle. <laughs>
Ne uçtu?
O nasıl bir uçuştu ya?
Seni ben patlattım herhalde abi.
Yok lan ben uçtum, arabadan uçtum.
Ha.
Hava saldırısı var.
Ondan sonra
Abi arabanıza inmedi. Arabadan inmeye gerek yok.
Bak her zaman adamın gideceği yöne atacaksınız. Helikopter.
Oo.
iki yüz seksen beş.
Gidelim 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 abi, alan dışıyız ya.
Alana, alana düşeriz ha.
Tamam geliyor ama iki yüz seksen. Bize geliyor bak.
Sıkarız ya, gel.
Geldi lan geldi.
Vallahi geldi abi.
Gir içeri.
Helikopteri
Öldürdüm onu, gördünüz mü? Şovu gördünüz mü?
tek
Dur lan.
Bilek başına aldı ha.
kişi miydi?
Ne bileyim.
<chuckles> Oğlum biz de sıktık lan.
Sür sür. Poçinki poçinki. La bir şarjör boşalttın lan oraya.
Herkes öldürür sevdiğini. Ama ben ayrı öldürdüm.
Üç kişi kaldı.
Şunu mu alsak ya?
Yürü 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 yürü.
Ulan ağacın dalı sandım ha.
Ha.
Bir Poçinki'nin içinden sıktılar ya.
Evet. Hemen arkadan darlıyorum.
Şeyin oradan sıktı gibi geldi bana ya. O gitmedik ya.
Aha gördüm gördüm. Şurada.
İşaret.
Şu evin arkası. İkizlere gelecek. Büyük ihtimalle şu ikizlere gelecek. Ay of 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 of. Ne vurdu lan bana?
Kaç lan kaç.
Ben de vurdum ona. Oy yedi. üç seti varmış, yoksa bayılıyordu ha.
Da dalak bunlara, dalak. Dalak dalak dalak.
Kalıyorum o zaman burada.
Evin içine girdi.
Alanı o tarafa verdi zaten. Aynı evde mi?
Bak iki kişiler, iki kişiler. İki kişiler. Üst kata çıkıyorlar ikisi de.
Çıksın.
Ya, kıyafet var mıydı?
Yok. Aşağı iniyor. Şu merdivenin orasında. Bakıyor bak şurada şurada.
Gördüm gördüm.
Ben çok açıktayım. Bir şeyler yapın. Roket gönderin amına. Şurada. Küçük odaya girdi.
Dur lan kim lan bu?
Gördüm.
Küçük odaya girdi.
Atladı.
Öbür bir eve girdi.
Ha Salih Usta.
Öyle öldüreceksin attığın ama işte.
Öyle atılmaz, böyle atılır.
Attığını öldüremedikten sonra.
Evde.
Hangi arka mı?
Hayır bu.
Şu arka evet bakıyor. Tamam öldü. Aa dokuzuncu leşim. İnanılmaz.
Ee, bir kişi kaldı.
E.
O nerede yatıyor? Gene adam ara işin yoksa.
Abi oralarda olması lazım ya da.
Ya işin yoksa adam ara ya.
Ya abi gel beni öldür ya. Neredesin? Neredesin?
Nereden çıkacak? Arabayı buraya çekti. Nereye kaçtı oğlum?
Arabanın içinde değil. Ateş etti bana şerefsiz.
Adam iyi kaçıcı ha.
Kaçtı.
Sıkıp kaçıyor.
Salih abi senden ileri de varmış.
Ne yapıyorsun kız?
Nereye kadar kaçacak ya?
Salih'ten iyisi çarşamba günü videoda.
<laughs>
Böyle böyle, böyle camper yok.
Kastı burada bir yerde.
Adam nefes almıyor.
Mesaj.
Eyüp sizin o taraflarda ha kesin bak.
Aha gördüm gördüm sarı evde.
Lan helal olsun adam çok.
Çatıya çıkmaya çalışıyor.
Ay işte
Oha ya ne ara oraya gittin sen?
Çatıya çatıya çıkıyor şu sarı evde. Çıkamadı, indi. Ya işin yok. Kovala şimdi bunu.
Bu kardeşi ben öldürdüm herhalde.
Adam güzel kaçıyor ama. Aa geldi.
Tav tava dörtlü tava dalın lan.
Alalım bunu ekibi. Ben
Tamam
Lan
eee sniper'la dalıyorum.
tamam lan. Dur abi dur dur. Allah aşkına.
D- nerede?
Ha burada burada içeri.
Bekle bekle bekle, üstümde, benim üstümde. Geliyorsunuz mu?
Tamam.
Herkes tava çeksin. Gel. Atladı.
Tamam mı?
Arkada arkada adam. Burada burada burada.
Bekle bekle.
Abi bomba da yok, bomba yok.
nereye atladı lan?
<laughs> Ya abi dedi Fırat abi.
Hayda.
Ulan fırlatacaktım tavayı be.
Tamam.
Ben de tamam tut.
Herkes oynar. M V P biz alırız.
Adam bizi bayağı uğraştırdı ama ha. Helal olsun.
Harbiden ya. Skrozok'ta da iyi kaçıyor. İlk ne ya?
Kaçar ama Azrail'den zor kaçar ya.